Bizim odadan niye?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncu iki yüz yirmi sekiz. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Roblox oynamaya devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte ekmek bulma oyunu. Ekmek midir, reçel midir? Onu bulma oyunu oynayacağız. Çarklar yeni yükleniyor. Bu oyun çok kasıyor bende. Burada ilk ekmeğimizi bulduk. Koleksiyonlara bakalım. Temel pop tart. Bir ekmek var. Şurada bir ekmek. Bu ekmek mi? Aa, vallahi ekmek. Gelmiyor. Herhalde sonra alacağız. Bir konuşuyor Adem. Bunun müzikleri mi var? Müziklerini kapatalım. O markette var. Koş. Açın kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Seni de aldım. Dinamit. beş yıldız. Bize kaç yıldız var? Bizde az bence bak. Nasıl bakabiliriz? Bakayım. otuz beş yıldız mı? otuz iki yıldız eksik. Başka nerede olabilir? Burada zaten olur. Koş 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 koş. Şu yıldızları toplayalım.
Abi bunu da.
Ne lan? Selamünaleyküm kardeşim. Orta. İlk ortayı bulduk desenize. Tamam gidelim. Sesi çok kötü. Bu ne? Bir şeye bastım. Önce oraya geri gitsem bir şey mi oldu? Yok, bir şey olmadı. O zaman gidelim. Belki bir geçit vardı dedim. O zaman gidelim. Kaç tane bulduk? Üç tane. Beş tane bulduğunda bir soru soracağım. Yine. Şuraya geçelim. Şuraya geçip video açılışı yapayım. Aç yaptım ama bir daha yapacağım. Burası denge yoktur. Heh. Açılışı yaptım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın, tamam mı? Ona sahipsin. Yo, ben sahip değilim. Yüzde iki sahipsin. Eee, bana yüzde iki diyorlar. Başka nerede olabilir? Oo, bu portal. Girsem mi lan? Macera maceradır. Ya, Sihirli boyadan şimdi gülüyor. Hey. Burası neresi? Şu yıldızları toplayak. Bu ne lan?
Ben.
Geziyoruz. Gidiyoruz. Aha bir market. Aa, cadı lan bu. Bizi cadı demesin diye. Bir tane daha bulduk. Orta. Ha, burada malzemeler var. At şunu. Bir tane içecek bulacağız. O zaman koşalım. Orada ne var lan? O zombi marker. Kolay. Buraya girebilir miyim? Kapalı. Belki sulu marker da vardır. Markerım. Düz pamuk şeker. Aha labirent. Ha bunun hilesi çok basit. Ha böyle yap. Burada bir yıldız var, onu alalım. Yıldız önemlidir. Aa burada bir yer var. Aha o ateş böceği. O zaman gidelim. Ben bu çalanın içinden geçemiyorum. Neyse diğer taraftan gidelim. Eğer iyi bakıyorum ki belki saklamışlardır. Aa içecek buldum. Al şunu. Belki içeriz. Marker yok mu ya? Boşuna mı geldik o kadar? Neyse o zaman geri götürelim bunu. Altı tane tek bulduk. Bu video böyle zor olacak desenize. Ben oraya gidip geliyorum arkadaşlar. Yorulmanızı istemiyorum. Oy. Gelene kadar canım çıktı ya. Al lan bir tane daha getirdim. Ben de yapma. Şimdi sen hamburger. McDonald's'a gidip bir tane. Aa, hamburger burada var mıydı? Yok. Ben sana hamburgerdi. Nereden gidelim o zaman? Şuradan gitmiştik. Buradan zaten gitmiştik. Ee, şuraya gidelim. Bu da ışından diyor. Tüm töpleri aç. Oha! Yani zenginiz diye dedik de bu kadar da değiliz. İki olay. Biz ilk önce şuraya bir gidelim. Camcı! Oha! Bir tane daha var. Aç kapıyı. Tahta saklamışlar. Tahta. Bu, bunu alsam olur mu? Ee, tahtayı bulup getirelim.
Ben tahtayı bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim geldi. Yusuf gelin, Yusuf geldi. Yusuf merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Bizim arkadaşlar kanala abone olmuyor.
Değil mi?
Seni sevmiyorlarmış. Onları dövecek misin Yusuf?
Hı hı.
Niye? Abone olmadıkları için mi?
Hı hı.
Arkadaşlar Yusuf sizi dövmemesini istiyor. Dövmemesini istiyorsanız kanala abone olun. Yoksa Yusuf sizi döver. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi yedi tane bulduk. Şurada bir tane var, onu da alalım. Elimizde de kristal var.
Abi kendime film açayım.
Aa, hamburger de buldum.
Abi bunu açayım.
O zaman bunu bırakacağım.
Abi bunu açayım. Açayım abi bunu.
Bu kristali nasıl bırakıyoruz ya? Bu kristali bırakmam lazım. Bırak. Evet. Kristali aldık. Şimdi cadının evine gidiyoruz. iki saat. Ben gidip geliyorum arkadaşlar. Geri geldim. Alan hamburgerinde. Ay örümcek. Ay. An kristali bulmuşum. Tamam. Şu ikisi tek kaldı. Bir dakika kristal. Kristalin nerede olduğunu biliyorum. Örümceği ben nerede bulabilirim? Örümcek dediğin mağarada yaşar. Dedim, demek ki bir mağara bulmamız lazım. Hemen gidelim bir bakalım. Rapunzel'in kulesi. Rapunzel, uzat artık tanrısı saçlarını. Ay senin. Aha. Aha. Ona bir yere gittim. Al bunu. <laughs> Örümcek. Ay elimi ısırıyor. Koş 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 koş, çabuk gidin. Koş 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 koş. Arkadaşlar dokuz tane buldum. dokuz tane buldum. Yanlış yere gidiyoruz. Çabuk götüreyim de şu örümcek beni ısırmasın. Örümceği de koydu. Bir böyle pil ve kristal kaldı. Kristali biliyorum ama pil nerede bilmiyoruz. İşte pil almaya gideceğiz. Nerede olabilir? Biraz yukarılara bakalım. Oraya gitmek yasak. Tamam. Bu ne? Almış mıyım ben bunu? Yok, almamışım. on taneyi buldu. Ana ben beş tane bulduğumda soru soracaktım. Neyse. Şimdi o zaman iki tane soru soracağız. <clears throat> Birinci sorumuz. En sevdiğiniz Roblox oyunu nedir? Yorumlara yazın. İkinci sorumuz. Bu oyunu hiç oynadınız mı? Oynadıysanız kaç tane buldunuz? Bunu da yazın. Şimdi, aa bir tane daha varmış lan. Kristal.
Portal Pop Tart. Pop ne demek lan? İngilizce yok bizde. Oğlum valla kalite çok kötü lan. Şuraya çıkalım biz. Belki burada da bir tane marker, marker diyelim ya. Kalem vardı diye. Bataryayı nerede bulabilirim? Belki burada bulabilirim. Ee, şuraya bir gidelim bakalım. Buraya gelmiştim ama ne yapalım? Başka aramamız gereken daha çok şey var. Belki vardır. Belki saklamışlardır. Kristal burada, tamam. Anan düştüm. Oho da. Oğlum biz niye yavaş düşüyoruz? Biz çok yavaş düşüyoruz. Ama şimdi bu ne? Oh, no, nereye saklamışlar lan bir tane daha. Kazı pop tart. Bence burada yok. Biz en iyisi gidelim. Lan sıkıştım. Lan. Allah kahretsin arkadaşlar, sıkıştık ya. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Geri geldim. Orada sıkıştık da bir durum oldu. Yani yanlış bir durum oldu. Ya sen kimsin ya? Seninle konuşmayacağım. Aa, orada da bir portal var. Aa, oo, burada da bir marka var. Bu ne? Pop tartlarını ye yoksa seni yiyecekler. Yani kim yiyebilir lan? Eee, yamyamlar. Bekleyin, silah bulup geliyorum. Bana silah lazım, silah. Aa, sopa buradaymış. on beş yıldız. Aldım valla. Hadi gidelim. Belimize taşıyoruz. Bu ne? Para mı lan o? Ee, tamam lan. Alabilir miyim lan? Tüh, alamıyorum. Oo, arkada gidiş var. Kardeşim ben giderim ama. Lan. Hırsızlık yapmak için güzel. Yamyam beni görmeden sopayı kafasına vuracağım, dur. Arkadan gidelim. Şu yıldızları da toplayalım. Onlarla bir şey alıyoruz zaten. Şurada kulübe var. İlk önce kulübeye bakalım. Hii, seni kim ağlattırdı? Üzgün Pop Tart. Gel buraya. Uga ga ga uga ga. Aha bayıldı vallahi, aldım. Skola Pop Tart. Akşam oldu. Geceler, geceler, yaksın geceler. Bakalım içeride kim var? Selamünaleyküm gençlik. Ne yapıyorsun lan burada? Pamuk şeker. Aa, ben bunu arıyordum, pamuk şeker.
Şimdi portalın olduğu yere geri gidiyoruz. Bak. Arkadaşlar portal bulup geliyorum. Portalı buldum arkadaşlar. İki saattir arıyorum. Geçiyorum. Aaaa, sihirli boya. Şimdi gel.
Hı?
Geldik. Şimdi kaleye gidelim. Geceler, geceler, yaktın geceler. Yusuf sen orada iki saattir niye sessiz duruyorsun?
Aa.
Koyduk. Gel lan buraya. Aa, bataryayı da buldum. Üç başlı portal. Deli. Nadir bulduk arkadaşlar. Uf, deli bir tane bulduk. Deli var, deli. Köyümüzde deli var. Şimdi cadının kulübesine gidiyoruz. Şu yıldızı da alalım. otuz bir. <laughs> Abi soru daha sorayım. En sevdiğiniz sayı nedir? Benimki üçte bir. Anlayanlar anladı. Şimdi kristali almaya da gidelim. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses. Nedir lan bu bizim Pamuk Prenses? Heh, kulesi orada. Çimenlerden dolayı görünmüyor ki. Pamuk Prenses uzun uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim diyeceğim de kapı var. Rapunzel, Rapunzel, Rap ananı düşüyordum. Ee arkadaşlar oruç nasıl gidiyor? Kaç gün oruç tuttunuz? Bunları da, bunu da yoruma yazın. Bu video değil. Yani soru değil. Bunu öylesine sordum. Cadıya daha yolumuz çok var. Yine tabii ki de videoyu burada duraklatıp, yani duraklatıp diyorum pardon. Oraya gidip geliyorum. Ben geri geldim. Elimde kristal. Ben geri geldim. Bakalım. Ne oluyor? Cadı beni yiyecek, kaçın. Kazana bir şeyler oluyor. Hazım. Bu ne lan? Malzemeler tamam. Bu ne? Bu ne? İksir pot. <gasps> Mıstık. Mıstık buldum. Bu ne ya? Sohbet mi var bu? Buraya yaz. Kesin burada bir kod yazarak buluruz. Işınlanmak nedir? Bu tüm teleportlarını aç diyor. İşte o her bir yerden her bir yere simgeye ışınlan. Sil. Bu ayarlar nedir? Set fake. Bunun, bununu gizle. Birimleri yönet. Yok, biz eve ışınlanalım.
Şimdi de gemi. Aha korsan. Oğlum bu var ya. Oho, bu denizde çok kalem var. Kalem diyorum, popit. Popit midir nedir? Çıkamıyoruz da. Kaptan. Kaptanı ele geçirdim. Aha. Kral koltuğu artık benim. Yeni karttan korsan benim. Yani bu ne oluyor lan? Oturma animasyonu. Ne oluyor lan onu? Culops. Bakalım daha ne de. Oha, benim burayı gezmem için tekne lazım. Bu ne? Aha, Aquaman. Poseidon. Aquaman diyorum pardon. Hala Aquaman. Balıklar kralı. Şurada bir tane var. Nasıl hızlı yüzüyor o balıklardan da hızlıyım ha. Bu ne? Bu bir şey izliyor. Kasanın kilidini açmak için haritanın etrafındaki düğmeleri bul. Aa, bir tane bulmuştum hakikaten. Onları mı bulacağız? Çok zor. Poseidon gibi hızlı yüzerim. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım valla. Daha çok yolumuz var. Uuu, yanardağ. Ayaklarımız inşallah yanmaz. Yeni sudan çıktı. Aha parkur. Benim işim. Gönder gelsin. Baba. Pastırma. Uf, severim. Bak oruçluyum zaten, canım çekti ha. Aa yirmi bir soru daha sonra volkan. Şimdi giriliyor. Oruç tuttuysanız yok, kaç gün tuttuğunuzu sormuştum. Ne sorayım? Hmm, düşüneyim. Ne düşüneyim? Volkanlara hiç görmüş müsünüz? Evet. Yanmış Poptrat. Efsanevi. Evet, hiç volkan gördünüz mü hayatta? Evet, onu sorayım. Ayaklarım yanıyor. Bunun girişi nerede? Arkadaşlar ben bunun girişini bulup hemen geliyorum diyecektim de o kalem bile yok. Hemen girişini burada da kalem varmış. Girişini bulup gel.
Açtım.
Girişini bulamadım diyecektim de buldum. Bir kalem daha buldum artık. Of, çok, video çok uzun sürer arkadaşlar. yirmi beş tane daha bulalım. Sorumuzu soralım. Ve videoyu burada bitirelim. Wow, parkur deme he? Ya ben parkur ustasıyım ya. Tabii oyunlara vs vs diyor. Yine köprü. Oo, ben köprü alıp geliyorum o zaman. Hadi gidelim köprü alalım.
<sighs> Yine köprü alacağız. Yine köprü istiyor. Zaten bir şey de istemeseler saçar, saç, şaşarım. Heh. Kolay gelsin abicim. Ben bir tane bundan alıyorum. Çalamıyoruz. Sırtımıza yine tutup gidiyoruz. Bizim oğlan aşıktır. Lay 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 lay. Büyük köprü. Allah Allah, ben de küçük zannediyorum. Aa, adamın sırtında da köprü var. Bizim oğlan aşıktır. Lay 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 lay. Çöl de var. Ama ilk volkana gidelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şimdi giriliyor volkan. Parkur bizim işimiz. Lay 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 lay. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı oldu. Tahta bir an yok oldu. Ve tabii ki de deli. Yine deli bir tane oldu. Çık. Niye çıkıyorum? Peki ben burada kalmak istiyorum. Abi tamam. Beni lobiye attı. Puh sana. yirmi üç. İki tane daha bulalım, videoyu bitireceğiz.
bir nokta beş.
Çöle geldik. Çöle geldik. Abi parkurcu da. Vanilya pop. Kolay. Son bir tane kaldı. Bir tane bulduğum bulalım. Videoyu bitireceğiz.
İndir.
Şöyle şu piramidin içinde olabilir. Ne? Tapınakmış.
Namazı bitireyim sana.
Tapınağın içinde arıyoruz. Aa bulduk lan. Orta. Aa burada hani ok var. İnşallah bir yaratık falan çıkmaz. Aa mumya. Çık, ben niye çıkıyorum?
Bir tane daha soru soralım. Şu son şeyi de alalım, videoyu bitiriyoruz. Yanlış yer. Sorumuzu hatta düşünelim. Ya çıkış nerede ya? Ne sorayım? Parkurda iyi misiniz? Evet, bu soru. Şu bunlar donut herhalde. Aho çekişti. Neyse, bu videomuz burada sonuna geldik. Bir dahaki sefere devam edeceğiz. Evet, her zamanki konuşmamı yapacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.